Merhaba arkadaşlar. Dizi Alemi kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için her zamanki gibi Yalı Çapkını dizisinden gelen fotoğrafları paylaşmaya devam ediyoruz. Afra ve Mert özel kareleri görmek için izlemede kalmayı unutmayın. Seyran ve Ferit'ten gelen bu aşk dolu kareler umarım sizlerin de hoşuna gidecek. Rengarenk kareleri sevilen paylaşımlarıyla izleyenleri karşısına çıkan oyunculara özel en güzel fotoğraflar kanalımızdadır. İzlemede kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.